Anne merhaba arkadaşlar, ben Keko, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün hapishaneye gezelim, hadi bakalım. Şöyle yürüyelim. Arkadaşlar gidelim şöyle. Sakın girme buraya, sakın. Kontrol elimizden kaçtı. Ha? Ne oluyor la burada? Olamaz, Iron Golemler kavga ediyorlar. Ne oldu la? Aa, çok yaralıyız, git buradan. Seni de öldürürler, git buradan. Ana, kapıyı açalım ya. Kurtulsunlar, özgürlük onların hakkı. Sakın yapma öyle bir şey. Hayır. La ne olacak la? Şunu çekeyim işte. Zaten ölmek üzeresiniz. Bir vursam öleceksiniz. Aa. Çekiyorum. Ana. Abi niye vuruyorsun? Çıkar beni buradan. Sana bir sürü para vereyim. Oha, birbirlerini öldürüyorlar la. Açtım kapıyı. Ana. Hayır la. Hayır. Hayır. Köylüler sakin olun. Mahir köylünün sığınağında korunabileceksiniz. Burada yeteri kadar askerimiz var. Beni dinleyin. Buraya giremez yağmacılar. Ana kapı açıldı. Olamaz. Kapıyı açtım. Heh, kapattım. Neyse devam edelim. Köylüler beni dinleyin. Sakın endişelenmeyin. Tamam mı? Köyde birkaç köylü daha kaldı. Onları kurtaramayacağız. Artık üzülerek söylüyorum. Kalan herkes burada artık konaklayacak. Burada da hapishanemiz var. Hapishanede de yakaladığımız, buraya girmeye çalışan yağmacıları koyacağız. Burası 4 bölümden oluşuyor köylüler. Ve burada toplam 50 kişinin konaklayabileceği alan var. Hatta bu yedeklerle beraber 70'e kadar çıkıyor. Burada yeteri kadar erzağımız var. Hayvanımız var. Köpeğimiz var. Askerimiz var. Yani burada kısacası korunabileceksiniz. Anladınız mı? Anne peki bizim evimizdeki paralarımıza ne oldu? Evimize ne olacak? O da Allah kısmet valla. Ne olacak ben de bilmiyorum. Başka bir köyden destek gelene kadar buradan çıkamayız. Yakınlarda başka köyde olmalı. Buradan çıkamayız başka bir köyden destek gelene kadar. Neyse ben de diğer odalara gideyim. Heh, köylüler uyumaya başlamışlar arkadaşlar. Baksanıza köylüler de uyumaya başlamışlar. İyi uykular vallahi köylüler. Burada rahat edecekler arkadaşlar. Sığınağa isteyen herkes gelebilir. Yağmacı olmayan ve zombi olmayan. Aslında yaratık olmayan herkes gelebilir. Burada da köylü var. Aa, ikinci salona yatmış olabilirler mi?
Evet, burada çok yatan var. Kadir Köylü nasılsın?
Vallahi iyiyim Mahir Köylü. Hayatımı kurtardığın için sağ ol. Sana bir sürü şey borçluyum.
Önemli değil, önemli değil. Yukarıda köylü kaldı mı? Muzaffer abilerle çöp toplayıcılar kaldı. Of ya Keko, of ya Keko. Kokuşmuş Cemil ve Keko da giremez arkadaşlar. Plan yapmışlar. Hapishanenin kapısını açmış Keko. Kaçmışlar. Yaratıklar bir bakalım işte. Biz de burada duruyoruz.
Şehirde yağmacılar yavaş yavaş hapishaneden kaçarak herkesi esir almaya başladılar. Birçok gördüğü yerde köyleri öldürüyorlar. Çok kötü bir şey gerçekten. Peki ya ne olacak? Köyde yaşayan Iron Golemlerden sağ çıkan olabilecek mi? Kaç tane köylü kaldı? Yağmacılar burada mı? Her şeyin devamı bir sonraki videoda. Bay bay.